Merhaba arkadaşlar, bugün Facebook veya Instagram reklam hesabınız kalıcı olarak kapatıldıysa ne yapabilirsiniz? Ee, bunun üzerine birkaç bilgi paylaşımında bulunacağım. Öncelikle arkadaşlar, reklam ilkeleri ve topluluk standartlarına uymadığınız ya da sıra dışı hareketler sergilediğiniz takdirde ve bunları üst üste yaparsanız reklam hesabınız Instagram ve Facebook değerlendirmesi sonucu kalıcı olarak kapatılabilir. Kalıcı olarak kapatılan hesapların kurtarılması pek mümkün değildir arkadaşlar. Bu yüzden bağlı olan Instagram'ın reklam hesaplarının ve işletme hesabının değiştirilmesi gerekir. Bu yap-, işlem yapıldıktan sonra Instagram'ınız tekrar reklam verebilecek hale gelir ve reklam çıkabilirsiniz. Ancak bundan sonra yine sergilemiş olduğunuz topluluk standartlarına aykırı ya da reklam ilkelerine aykırı davranışlar olması durumunda tekrar aynı sorunu yaşayacaksınızdır arkadaşlar. Bunun aslında kesin çözümü topluluk standartları ve reklam ilkelerine uymak ve sıra dışı hareketler sergilememektir. Bu konuyla ilgili detaylı bilgi ve destek almak için videonun açıklama kısmına iletişim bilgilerimi bırakıyorum. Benimle iletişime geçebilir, destek alabilirsiniz. Videoları beğenip yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.